icaruscanfly burada. Bugün ileride gelmesini beklediğim Loba Heirloom'undan bahsedeceğim. Ama ondan önce yirmi bir Haziran'da Valkyrie'nin Heirloom'u, ardından da Bangalore'un Mythic Skin gelecek. Ve on bir Haziran gibi de Armed and Dangerous adlı bir oyun modu gelecek. Bu moddan da yakında bahsedeceğim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz. Ayrıca yeni gelecek sezon için sızıntılara, karakter rehberlerine ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. İlk olarak Valkyrie Heirloom'una ve Bangalore Mythic Skin'ine tekrar bakalım. Valkyrie devasa bir mızrak alacak ve bu oyundaki en büyük heirloom olacak. Heirloom'un tamamlanmış hali şu an arkada oynuyor ve onu iLoot Games'ten aldım. Valkyrie Heirloom'un ardından da Bangalore için aynı Bloodhound'a geldiği gibi bir Mythic Skin gelecek ve özel finisher animasyonu olacak. Heirloom şarjlarla alınan bu skin üç farklı tasarıma sahip olacak. Daha fazla detay için yukarıda ilgili videoların kartlarını bıraktım. Bunların yanında Bangalore'dan sonra gelecek Mythic Skin'in Raid için olacağına dair söylentiler de var. Valkyrie ve Bangalore'un heirloom'ları nasıl olmuş arkadaşlar? Sizce karakterlerin konseptine yakışmış mı? Gelelim Loba'nın heirloom'una. Sızıntılar Loba'nın heirloom olarak bir savaş yelpazesi kullanacağını söylüyor. Bu heirloom'un ne zaman yayınlanacağını bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey hala bu yelpazenin üstünde çalışıyorlar. Petromono'dan aldığım bu konsept arttaki fotoğrafta Loba'nın heirloom'unun nasıl olacağına dair bir fikriniz olabilir. Sürekli heirloom'ları bıçak olarak gördükten sonra böyle bir savaş yelpazesi bana daha orijinal bir fikir gibi geldi. Latin bazlı bir karakter olan Loba'nın Japonya'ya özgü bu savaş yelpazesini heirloom olarak alması ilginç bir fikir bence. Fakat Loba'nın Valkyrie'den çok daha önce çıkıp heirloom'unu ondan sonra alacak olması beni bir parça hayal kırıklığına uğrattı. Burada da Mandy Soto tarafından yapılmış diğer bir Loba heirloom fanartı var. Wolverine pençesine benzeyen bu heirloom savaş yelpazesinden daha iyi ve daha estetik duruyor bence. Siz bu heirloomlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Hangi fikri daha çok beğendiniz? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kaynaklar için Torden Smash, iLoot Games'e ve tasarım için Petro Mono ve Mandy Soto'ya teşekkürler. Tüm sızıntıların gerçeği yansıtmayabileceğini veya gelecek şeylerin değişebileceğini unutmayın. Heirloom çıkartma şansınızı arttırmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.